Selamlar. Bir Enzopaschi geleneği olarak Premium Live Event öncesi tahmin videosuyla karşınızdayım. Bilmeyenler varsa cumartesiyi, bu cumartesiyi pazara bağlayan gece saat üçte SummerSlam var. Muhtemelen üç, dört, beş, altı, yedi gibi falan herhalde biter. Böyle bayağı bir dört saatlik falan bir show bekliyorum ben. Böyle üç buçuk dört saat, üç buçuk geçebilir, dört saat falan bir show bekliyorum. Şimdiye kadar toplamda sekiz maç duyuruldu. Sürpriz bir şekilde son anda bir Rhea Ripley maçı bilmem ne falan duyurmazlarsa haberiniz olsun. sekiz maç var ve ben şu an tek tek bunları tahminlerini yapacağım. Hadi gelin bakalım. Öncelikle bir Battle Royale'imiz var. Bu arada bir dakika, ben bunu dedim de Discord'da da bizim tahmin yarışmamız var. Her Premium, Premium Live Event'te bir tahmin yarışması yapılıyor. Discord'da e, nasıl gelirim diye soruyorsanız aşağıda link var. Oradan linke tıklayabilirsiniz. Oradaki tahmin, siz yani hem burada tahminlerinizi yazabilirsiniz hem de oradan yarışmaya katılabilirsiniz. Yarışmada da birinci olana rol veriliyor. Müneccim rolü veriliyor. <laughs> Kahin rolü veriliyor. Ee, bir sonraki Premium Live Event'e kadar bütün V I P odalara falan girme şansı elde ediyor. Şimdi ilk olarak bir Battle Royale maçımız duyuruldu. Bu tamamen işte SummerSlam'da olmayacak kişileri bir de orada değerlendirelim, o şekilde yapalım falan diye. Bu ya birinin geri dönüş maçı olacak, böyle minimal bir, bir Carlito falan olabilir. Ee, ya da sanki böyle L A Knight'a verilecek bir maç gibi geliyor bana. Yani hem orada olsun hem etki yaratsın ve belki de kazansın. O yüzden çok uzun uzun, e, konuşmayacağım bununla ilgili. Çünkü şöyle bir şey var. Bu maçla ilgili hiçbir şey duyurulmadı. İşte Slim Jim sponsorluğunda bir Battle Royale yapılacak. Okey. Kenarlarda Slim Jim falan yazacak. Tamam. Bunu da tahmin edebiliyoruz. <coughs> Ama maça şu girecek, bu girecek kimseden bahsetmediler. Ve ben o yüzden tamamen blind olarak, kör olarak şu an bilmeden kimlerin maçta olduğunu direkt olarak bir tahmin yapacağım. Bu da e, ya bu olur zaten ya da bambaşka bir şey yaparlar. Evet, bu Battle Royale eğer katılırsa kazanmasını, kazanacağını düşündüğüm kişi L A Knight. Yeah. Ben L A Knight diyorum bu maça katılırsa. Çünkü L A Knight'ın bir yükselme durumu var. Ama şöyle de şey var. Haberlerden okuduğum kadarıyla, gördüğüm kadarıyla L A Knight'ın SummerSlam değil de ondan sonraki süreçte, e, bir şeylerinin olabileceğini söylüyor insanlar. E, bazı böyle güreşle ilgili çok ilgilenen arka plandaki insanlar. O yüzden tam da yine de bilemiyoruz neyin ne olacağını. Ama ben en azından, e, böyle bir tahmin yapmak istedim. <coughs> L A Knight bu maça girerse bence kazanır. Şimdi geçelim sıradakilere. Yes. Şimdi Ronda Rousey ile Shayna Baszler'ın bir hesaplaşması var. Bu ikilinin arasındaki olaylar kişisel. Çünkü neden? Bu ikisi arkadaş. Hatta ve hatta Shayna Baszler dedi ki benim sayemde sen güreşe girdin dedi. Shayna Baszler bir şekilde buraların içine girmişti ki zaten bu ikili galiba iki bin on dört SummerSlam'de miydi? Yani ne zaman, neredeydi? iki bin on dörtte on üç değildi. iki bin on dörtte falan işte seyirciler arasındalardı. Ronda Rousey de oradaydı. Shayna Baszler falan da oradaydı. Ta oralardan gelen bir olay. Ronda Rousey zaten dünya çapında çok tanınan bir dövüşçü olduğu için popülerliği daha fazla, doğruya doğru. Shayna Baszler'ın da N X T'deki o iki bin yirmi yılında falan yaptıklarını düşündüğünüz zaman inanılmaz bir noktadaydı. Çok iyi hem de. İşte hem Elimination Chamber'da hem Royal Rumble'da yaptıkları özellikle. Sonra artık yıllar ilerledikçe tabii Ronda Rousey kemer aldı, kaybetti bilmem ne falan. Shayna Baszler'da da bir tag team kemeri falan vardı. Sonra işte şey Ronda Rousey tag team şampiyonu falan oldu. Bir şeyler. Bir şekilde yolları kesişti. Beraber takım oldular. Ondan sonra da ayrıldılar. Çünkü Shayna Baszler saldırdı Ronda Rousey'e. Şimdi baktığınız zaman arkadan saldırdığı için Shayna Baszler heel, Ronda Rousey face falan diyorsunuz ama değil. Ronda Rousey baya baya e, antipati kazandı. Shayna Baszler de sempati kazandı. Burada çok riskli bir tahmin bu. Ve bu maçın M M A Rules olduğunu da unutmayın. Maç M M A Rules. M M A kuralları dahilinde. Ben olsam Steel Cage koyarım. Ben şöyle bir şey yapmışımdır muhtemelen. Şimdi siz bu videoyu sonradan izliyorsunuz da ben bu videoyu e, simülasyon yayınımdan önce çekiyorum. Kafese koyup simülasyonda ikiliyi şeyi kaçışı kapat, kapatırdım ben olsam. İçeride işte e, kapışırsınız falan filan. İçeride ya submission'da ya normal işte pinle bitecek. Ve bu birazcık zor bir tercih ama sanki şu olsa daha iyi olur çünkü ileriye dönük. Çünkü Ronda Rousey'nin kontratı bitiyor. <clears throat> Ronda Rousey'nin kontratı bitiyor. Hadi galibiyetle ayrılayım ben falan değil de SummerSlam'de o kadar insanın önünde M M A kurallarıyla bence Shayna'ya yazsalar bu galibiyeti, Shayna Baszler'a daha tatlı olur. Çünkü Shayna Baszler ileriye dönük sana daha çok şey verebilecek biri. Tamam, Ronda Rousey daha çok bilet sattırır doğruya doğru. Ama eğer Ronda Rousey gidecekse ki öyle haberler okudum, Shayna Baszler'a verseniz daha iyi olur. Shayna da <clears throat> hem arkadaşın hem de çok güçlü bir güreşçiyi yen-, yenerek yoluna devam etmiş olur. O yüzden ben bunun böyle yapılmasının daha uygun olduğunu düşünüyorum. O yüzden de tahminim Shayna Baszler. <clears throat> Maça hype'ımı falan da vermiştim zaten. Ee, hem mantıken hem de istediğim Shayna Baszler. Şimdi geldik buraya. Logan Paul Ricochet. Güzel bir maç olacak. Ee, ring içi olarak günün en iyi maçı olabilir. Uçup kaçacak. Yani göze hitap edilir böyle, anladın mı? Oturduğun yerden böyle keyifli bir şey izlemek istiyorsan herhalde bu maçı izlersin. SummerSlam'de Logan Paul'la Ricochet'in olayları çok ilgisini çekmeyebilirdi insanların ama bir yerden sonra ikilinin yapabildiklerini gördükten sonra, atletizmlerini gördükten sonra ve özellikle de son şovda Son şovda oradan e, şey çıkıp Logan Paul işte Samantha'ya laf attı. Samantha'da bilmeyenler varsa ring announcer var ya, anonsçu. Samantha Ricochet'in nişanlısı. <clears throat> Fiance. Nişanlısı olduğu için de Logan Paul ona attı. İşte maçta diyor zaten senin nişanlını yendikten sonra benim ismimi anons edeceksin. Ya öpe öpe bunu yapacaksın falan filan diyor. Şimdi burada tahminimi söyleyeceğim ama maçın e, <clears throat> yani bu şekilde sonuçlanması ileriye dönük ne sağlar? Logan Paul bir süredir böyle bir bazı maçları kaybediyor. O, o yüzden ona bir böyle bir pay-per-view'de maç kazanması gerekiyor. Bu yazılması gerekiyor. Ricochet ile Logan Paul'un feud'u eğer kişisele dönüp ilerleyip bir pay-per-view daha sürecekse okey. Ancak ben burada Logan'a yazıyorum galibiyeti. <clears throat> Ben burada Logan'a yazıyorum. Her ne olursa olsun Logan'a yazıyorum. Çünkü artık kişisele çevrildiği için e, mantıken Ricochet'e yazmak daha doğru gibi geliyor bana. <clears throat> Son olayda çünkü Ricochet'in birazcık e, sinir uçlarına, böyle damarına bastı yani, öyle söyleyeyim. Damarına bastığı için de sanki bu maçı hani Ricochet kazanır diyebilirdim ama Logan'a yazacağım. Çünkü şöyle de bir taraf var, hani mantıken hikayenin gidişatı evet öyle ama <clears throat> bir yönetici mantığıyla bakarsan da Logan Paul'un artık bir galibiyete ihtiyacı var. Geldik buraya. Intercontinental şampiyonluk maçı Günther ve Drew McIntyre arasında. Günther buraya kadar gelmişken bak uzun uzun konuşabilirim. Ancak bir tık kısa keseceğim. Çünkü Drew McIntyre Günther'in gerçekten böyle hani karşısına kim çıkar ve onu yener diyebileceğimiz kişilerden biri Drew McIntyre'dır. Gerçek manada Günther'i yenebilecek kişilerden biridir. Şirkette bir süre main eventer kalmışı geç şampiyon olarak iki kere bak W W E şampiyon olmuş birinden bahsediyorsunuz Drew McIntyre'dan. Devam eden süreçte maalesef pandemiye denk geldiği için bu süreç bir şekilde yükselip oralara gelemedi. Roman Reigns'in karşısına çıktı. Başka feudlarda bulundu. Her zaman aslında bekleneni verebilmiş biridir Drew McIntyre ve bana göre Intercontinental şampiyonu olarak da çok doğru kişi. Ama Günther'in rekor süreci bence rekor kırarak, kırarak bitireceği bu süreçtir. Intercontinental süreci ve çok da az kaldı. Eylül'ün kaçında bitiyor tam hatırlamıyorum şu an. Yazmıştım onu daha önce. kırk günden bile az kalmış bir süreç galiba. Ya kırk gün ya kırk günden az kalmış bir süreci var. Günther'in Günther o yüzden mantıken buraya kadar getirmişken rekoru kırmalı. Honky Tonk Man'in böyle W W E için çok önemli, vazgeçilmez biri olduğunu da düşünmüyorum. O yüzden o rekorun da kırılabileceğini tahmin ediyorum. <clears throat> Drew McIntyre'ın W W E için önemli biri olduğunu düşünüyorum günümüz için. Ancak Günther'in bu konumu şu an hepsinden daha önemli bence. O yüzden Günther'le siz yepyeni bir güreşçi, ana kadroda main event seviyesinde ana kemer kazanacak bir güreşçi kazandınız, kadroya kazandırdınız. Yaşı da çok genç olmadığı için rekor kırılıp ondan sonra bir şeyler yapılabilir. Drew McIntyre normal şartlarda bence Günther'i yenebilecek bir isimdir. Hatta Günther'i <clears throat> bu kemeri Günther'den alması gerekebilecek kişidir. Ancak rekor süreci İşlediği için ben Gunther yazıyorum. Ama şöyle bir şey olacak. Bu maç hiç kolay olmayacak. Gunther'in en zor maçı olacak bence. <clears throat> Birebir de en zor maçı olacak ve Drew McIntyre öyle domine etmek bilmem ne. Çünkü Gunther bu reign'inin bir sürecini gerçekten domine ederek falan götürdü ama bu sefer öyle olmayacak. Ben Gunther'in bu maçı çok zor şekilde kazanacağına inanıyorum. Geldik W W E Women's Championship. <clears throat> Kadınlar şampiyonu Asuka, Bianca Belair ve Charlotte Flair'e karşı. Charlotte'ın SummerSlam'larda yanlış hatırlamıyorsam beşte beşi var. Hiç kaybetmedi. Bu istatistikte giderseniz Charlotte diyebilirsiniz, çok doğal. Bianca Belair'in de yükselen bir grafiği var da şirketin son işte iki yılının en top seviye kadın güreşçilerinden biri. Asuka zaten dünya çapında bir güreşçi. Asuka W W E'de çok ön planda bir güreşçi ve kendisi şu an şampiyon. Şöyle bir bakın. Üçünden kim kazanır? Normal şartlarda Charlotte Flair demeniz çok doğal geliyor bana. Çünkü şeyi de yok ve bir süredir de böyle zaten ya şöyle bir şey görüyorum ben. Charlotte eğer <clears throat> Instagram'da çok fazla böyle modellik yap- fotoğraflarını falan paylaşıyorsa manken gibi genelde kazanıyor. Çok garip bir e, detay, anekdot. Ama bu aralar Charlotte'ın sürekli öyle fotoğrafları paylaştığını görüyorum. Bir şeyler işleniyor. Ya da diyecekler ki tamam bu oradan çıkarak başka şeyler yapacak. Bilemiyorum artık ama <clears throat> bence Bianca kazanma ihtimali en düşük kişi. Charlotte bir ihtimaldir. Ancak Asuka kazanacak. Nedeni de söyleyeyim. Büyük ihtimal bu maça cash-in gelecek. Bayley'nin sakatlığıyla Iyo Sky bir şeyler yapıyor. Ve Iyo Sky cash-in için fırsat kolluyor. Iyo Sky bir Japon. Asuka şampiyon ve bir Japon. O ikisinin feud'unu ben izleyeceğimize sanki emin eminim diyebilecek kadar eminim falan diyor. <laughs> Ee, inancım var. Asuka'nın ben bu maçı kazanacağını tahmin ediyorum. Asuka yazıyorum o yüzden. Söylemeseydim keşke yazmadan önce. Asuka. Ben Asuka yazıyorum. Zordur. Charlotte'a burada bir mağlubiyet yazmak imkansız mıdır? Değildir. E, sonuçta bir beş bir olsa çok da bir şey kaybetmez. Kazanırsa artık bir şampiyonluğu kalıyor değil mi şeye? E, rekoru kırmaya ya da rekoru eşitlemeye Ric Flair'la öyle söyleyeyim. O yüzden sanki bunu yapıp sonra Raw'da cash-in yeme ihtimali falan da var. Ben olsam bunu yapmam. Charlotte'a burada vermenizin hiçbir anlamı yok. Asuka'ya kazandırıp bir şekilde, hatta bu maçı Fatal four Way'e bile çevirebilirsiniz Iyo Sky'ın cash-in'iyle, daha da etkili olur. Iyo Sky daha da iyi push alır, daha da çok sevilir. Bunu da yapabilirsiniz. Ben Asuka yazıyorum yani. Asuka dedim abi. Geldik World Heavyweight şampiyonluk maçımıza. Seth freaking Rollins Finn Balor'a karşı.
Çok zorlandığım bir maç tahminde. Doğal olarak şey dersiniz değil mi? Seth zaten e, işte geçen sefer kazandı, bu sefer kaybeder artık. Zaten Damian Priest var, cash-in olabilir, ıvırdır zıvırdır. Yani zaten e, Pro Wrestling Studio'yu da izlediğiniz, orada da Onat'ın tahmini bu yöndeydi. Yani direkt ben Damian Priest diyorum demişti. Yanılmıyorsam öyleydi. Bir bakayım. <clears throat> Merak ettim ha. Aynen, ona direkt Damian demiş mesela maçın <laughs> galibiyetine. Çünkü şun, şöyle düşündü. Bu maç Triple Threat'e döner dedi. Bak, Triple Threat'e dönme ihtimali çok yüksek. Hatta e, ya Damian Priest'in cash-in gelme ihtimali yüksek. Triple Threat'e dönme ihtimali de yüksektir bence. Çünkü şöyle bir şey var. Maçta Seth Rollins var. Seth Rollins WrestleMania otuz birde maçı Triple Threat'e çevirerek e, tarihindeki, kariyerindeki ilk W W E şampiyonluğunu kazanmıştı. Şimdi bunu aynısını Damian Priest'in yapma ihtimali gerçekten yüksek. Bak, bu olursa Damian Priest yazarım zaten. Ancak şu an birebir maçın böyle biteceğini, sonrasında belki cash-in gelirse bir şeyler olabileceğini düşündüğüm için çok zorlanıyorum. Finn Balor kazanabilir. Ama ben maç içinde bir şeyler olabileceğini düşünüyorum. Ee, işte cash-in denemesi, oradan belki Finn Balor'ın hani ele yüze bulaştırılabilecek bir şeyler falan. Ben ilginç bir şekilde Seth Rollins diyorum. Bak, bugüne kadar Seth Rollins demedim, Finn Balor dedim. Ee, yayınlarımda da Finn Balor'ın olabileceğini söylüyordum. Ancak bu sefer ben Seth Rollins diyorum. Çünkü Seth Rollins bir şekilde Finn Balor'la Damian Priest arasındaki gerginliktir, ıvırdır zıvırdır bir şeyler olacak. Ondan sonra Seth aradan sıyrılıp kazanacak. Sonrasında belki cash-in yiyecek. Ya da tam cash-in denemesi yaparken Finn Balor karışıp cash-in engelleyecek. Damian Priest de orada araları açılacak ve ikilinin ee, bir sonraki pay-per-view Fastlane'di galiba. Payback miydi? Fastlane işte orada oraya giden bir feud olacak bence Damian Priest ile Finn Balor'ın. Ondan sonra işte artık kemerle Seth birazcık daha sıyrılıp bir şeyler olacak. Çantayla da Damian Priest'in süreci uzayacak. Bence böyle olsun. Çünkü aynı gün iki tane cash-in izlemeyelim mesela, anladın mı? Bugün bir cash-in izleyeceksek bu Io'nunki olsun. Damian'ınki biraz daha devam edebilir. Bakıyorsunuz, diyorsunuz ki SummerSlam abi. Tam cash-in için uygun yer. Bu da doğru. Haklısınız tabii ki. Ama ben Seth Rollins diyorum. Bak, çok büyük konuştum bu sefer. Ayrı, farklı konuştum. Brock Lesnar, Cody Rhodes. Uzun uzun konuşmaya gerek yok. Ee, gidişat belli. <clears throat> Cody geldi, Seth Rollins'le maç yaptı. üç kere yendi Seth Rollins'i. Bir şekilde Roman'ın karşısına çıktı. WrestleMania'da çok erken bir süreç olduğu için. Yani bir sonraki WrestleMania kırka kadar işlense işlense evet orada Roman'ı yenebilecek biri olduğunu düşünüyorum ama WrestleMania otuz dokuzda gram inanmıyordum Cody'nin Roman'ı yeneceğine. Ve dediler ki tamam bak, Cody Roman'ı yenemiyor. O yüzden Cody'nin daha da güçlenmesi lazım. Daha da hikayesini pekiştirmesi lazım. E, motivasyonu güçlendirmesi lazım ve Birilerini yenerek daha da ön plana çıkması lazım. İşte o yüzden zaten Brock Lesnar karşısında bir maç kazandı, bir maç kaybetti. E, haftalık şovlarda aslında bir süredir dayak da yiyor Cody Rhodes Brock Lesnar'dan ama bu sefer SummerSlam'de ama hikayesi güçlü şekilde geliyor ama Brock Lesnar maalesef Cody Rhodes'a geçiş rakibi, Top Babyface yolunda geçiş rakibi olacak, güçlenmesi gerekiyor çünkü yapacak bir şey yok. Ben o yüzden Cody Rhodes diyorum. Cody bence bu maçı kazanacaktır. Mantıken de kazanmalıdır ki artık üst noktaya çıkabilsin. Ama şöyle de bir şey var. Ben Cody'nin sanki Roman'dan ziyade Seth'e gidebileceğini de düşünüyorum. Nedeni de ne biliyor musunuz? Geçenlerde konuştu işte Cody Seth, şimdi Cody ile ilgili güzel falan konuşmuştu. Cody de birazcık e, agresif konuştu. Bunu belgeselde falan söylemedi bu arada. Pro Wrestling Studio'da Onat'a, şey Yağız'a da sormuştum. Lan orada mıydı acaba falan diye. Bu bayağı işte e, Chris Van Vliet'in miydi? Orada bir yerde işte yapıldı bu röportajda. Sanki oradan laf attıktan sonra Seth de şampiyonken bak Seth bu maçı kazanır. Cody de bu maçı kazanırsa ben Cody ile Seth'in e, ana kemer maçına gidebileceğimizi düşünüyorum Roman'dansa. Haberiniz olsun. Bunu da bu detayı da vereyim. Cody Rhodes diyorum ben galibiyete. <clears throat> Son tahminim de burada işte. Uf, bir haber okudum, ne kadar doğru bilmiyorum ve ben bunu zaten size haber videosu gibi ya da bir şekilde canlı yayında falan söylemişimdir muhtemelen daha öncesinde. Ağır bir şey. Duydum doğruysa işte E S P N'de bahsetti falan filan diye Roman Reigns'in bütün aile üyelerinin SummerSlam'da olacağı yönünde bir şey söylendi. Ben bunu dinleyeceğim tabii bu video çekiminden sonra. Roman'ın bütün aile üyelerinin, Samoa ailesi üyelerinin SummerSlam'da olacağı yönünde şey var. Hani orada arka planda olacaklar, en azından bir şey karışacaklar falan diye değil de. Valla bir iki kişi görebiliriz artık. O Onat'ın hayalleri falan sanki <laughs> gerçekleşebilir, bilmiyorum. Hikayede Cody değil. Cena değil. Edge değil. Bir sürü kişi sayın Roman'ın şu sürecinde. Kevin Owens değil. Sadece şimdiye kadar karşısına çıkmış hikayenin gidişatına göre iki kişi mantıklıydı Roman'ı yenecek. Bir Sami Zayn, iki Jey Uso. Jey başından beri Roman'ın yanında. Başta karşısındaydı ama böyle hani düşman şekilde değildi de hani aile içi hesaplaşma, aile içi bir mücadele falan gibi. Jey daha olumlu bakıyorken, Jey daha gibi oldu böyle önce. Jey daha olumlu bakıyorken Roman hep böyle bir tehdit olarak görmüştü Jey Uso'yu ki kazandıktan sonra da Jey artık onun tarafına geçti. Sonra Jimmy geri döndü. Bir Bloodline oluşumu oldu. Solo Sikoa geldi. Sami Zayn arada tabii katıldı. İyice gelişti böyle Bloodline. Sonra işte yaprak dökümü oldu. İşte Sami gitti. Jimmy ile Jey farklı tarafa geçtiler falan. Artık Jey Uso Roman'ın karşısında. Jey onu pinleyebildi. Sonunda biri pinledi Roman'ı. Ama tabii kemer el değiştirmedi. Şimdi kemer maçındayız. Kemerde Roman'ı yenmek çok ama çok zor. Ancak ancak Roman'ın bu sürecini birinin bitirmesi gerekiyorsa işte o kişi Jey Uso.
Başından beri bak, Bloodline'daki herkesi düşün. Sami Zayn'e yapmayacaksanız eğer bunu Jey'e yaparsınız. Ama ben yine de bunu yapmayacaklarını düşünüyorum. <laughs> Sanki Jey diyecekmişim gibi geldi, değil mi? Hayır. Roman bence kazanacak bu maçı. Bence Roman WrestleMania kırka kadar gidecek. Yanından herkes ayrılacak ama o tek başına WrestleMania kırka kadar gidip artık sonunda orada kaybederse kaybedecek işte. Çok görkemli bir kayıp olacak bu. Ve sanki Cody'yi hazırlıyorlar doğruya doğru. Ama tabii o sürece kadar Cody önce bir seti yoklayabilir, bilmiyorum. Sanki bu yaşanacak gibi geliyor bana ama benim gönlümden geçen şey aile içi bir hesaplaşmada Roman'ın kaybetmesi. Çünkü başından beri hep aile olayları. Hep Samoan Dynasty, Samoan bilmem ne, masanın başı, head of the table. Bunlardan bahsediyoruz. O yüzden Jey Uso'nun kazanması çok tatlı olur. Çok güzel bir maç olacak. Draması bol bir maç olacak. Türk dizisi gibi bir maç olacak. O yüzden hikaye olarak benim en beklediğim maç. on üzerinden on bekliyordum hatırlarsanız. Ee, Ben Roman'la Jey Uso'nun e, geceyi yine çalacaklarını düşünüyorum. Roman olaylarının, Bloodline olaylarının çalacağını düşünüyorum ve ama galibinin Roman olacağını düşünüyorum yine. Bakalım bir pay-per-view yayını sonrasında yine Roman kazandığı zaman neler izleyeceğiz? Bunlar da var. Şimdi şundan da bahsedeyim. Ben Roman düşünüyorum tahminimde. Mantıken de sanki Roman kazansa WrestleMania'ya kadar gidecek gibi de geliyor. Bir de Grayson Waller'ın bir e, Waller efekti falan olacak. Bunu da söyleyelim. Orada Rock mı gelir artık, bilmem ne mi gelir? Ya bir efsane gelecek gibi hissediyorum. Rock, Roman'la Jey Uso duruyorken Grayson Waller giderse yazıklar olsun. O yüzden oraya bir işte bir, bir Big E, ne bileyim bir Randy Orton falan. Abi imkansız şeylerden bahsediyorum. Bu ikisi çok büyük sakatlardı. Randy Orton zaten düşünmüyorum da. Ee, ama Rock'ın gelmesi de çok büyük bir şey olur Grayson Waller için. Yani bizzat Rock'tan çok bahsedilen bir dönemde Bloodline hikayesinde Roman şampiyonken üç yıldır falan böyle bir şey diyeyim mi? Ya bu olmasın hani Rock Grayson Waller'a gitmesin. Rock direkt buraya gelsin. Rock direkt buraya gelsin <laughs> yani. Bilmiyorum, ben çok öyle düşünmüyorum. Ee, böyle söyleyeyim de ters çıksın zaten. Diyerek SummerSlam tahmin videosundan da ayrılayım artık. SummerSlam e, yayını biliyorsunuz ne zaman olduğunu. Cumartesi pazara bağlayan gece üçte unutmayın. Lütfen unutmayın. Bomba gibi olacağız bence. Sabaha kadar burada olacağız. Ben tabii yine iş, ertesi gün iş falan yine böyle birazcık kafa dönecek ama yapacak bir şey yok. SummerSlam'de beraber eğleneceğiz. Çünkü bu bizim en doğal hakkımız. Ben kaçtım. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Siz de bütün tahminlerinizi aşağı yazın. Discord kanalımızda da SummerSlam'e doğru artık. SummerSlam başlarken falan zaten iptal olacak, her şey bitecek yani. Süreniz bitecek. Gidin orada da tahminlerinizi yapın. Tahmin yarışmasında. Belki de kahin olacaksınız. Bilemiyorum. Ben kaçtım. Görüşürüz. Bay bay.